Pardon, ekonomi sizce nereye gidiyor?
Merkeziyetçi para ekonomisinin ekonomi zayıflarken iktisadi dengeler değişiyor.
Ben de söz istiyorum.
Ama yani bunu bu...
Söz verir misiniz? Lidyalılardan beri bu hep bu aynı muhabbet.
Ya dayıcım, kripto paranın icadı merkezi otoriteyi azaltmıyor mu?
Ne? Bitcoin çıktı çıkalı herkes kendini Adam Smith sanıyor.
Ya bırak Allah'ını seversen, ne ya?
Yalnız Bitcoin'in karbon ayak izi çok yüksek.
Bak, hanımefendinin argümanları çok doğru, çok değerli. Sen ne diyorsun?
Değer atfedilen her meta paradır diyorum. Aslında bilgi de paradır, biliyor musun?
Ha, <laughs> bilgi demişken bak, bilgi demişken konuyla ilgili bugün büyüleyici bir haber okudum bak.
Bundle bu.
Sen de mi gündemi Bundle'dan takip ediyorsun?
Tabii canım ya. İndiriyorsun, ilgi alanını seçiyorsun, en doğru haberlere çabucak ulaşıyorsun. Hepsi bu.
Oo maşallah, herkes de bundle'lı.
Ne sandın ya?
Eyvallah, eyvallah. Bundle kullanmayan adamın samimiyetini sorgularım arkadaş. Tartışma için teşekkür ederim dostum.
Bilgi herkes içindir.
Eyvallah.
Hadi selametle.
Evet, bugün de Beylerbeyi iskelesinde halkın nabzını tuttuk. Herkes Bundle seviyor. Her kullanan yahu bunca zamandır niye indirmemişim diye kendini sorguluyor. Siz de Bundle indirin, gündemden geri kalmayın.
Bundle, dünyadan geri kalma.